Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Konuşma vururum hanım. Neyse, bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Evet. Allah'ın belası Granny'yi normalde bile bitiremiyorum normalde. Hani normalde bitireyim bari. Normalde bitiremedim. O yüzden bugün sizlerle birlikte normalde bitirmeye çalışacağız. Halloween var mı hala? Siktir, oynamıyorum. Neyse, bugün normalde da Limping on. Limping. Alan. Açayım bakayım. Açayım. Evet, sizinle birlikte bugün Granny bitireceğiz. Yani olsun artık. Olsun. Hep yayın yayın yayın, ne bu? Biraz video çekelim birader. Bu arada bu videodan sonra yayın gelecek, haberiniz olsun. Biliyorsunuz. Bak yayınım geliyorsunuz, abone olmuşsunuz, geçmişsiniz. Ama bak şu yumruğu vurdum böyle bum diyorsunuz, öldürürüm sizi ha. Neyse devam. Şimdi. Oğlum. Kaçmaya devam edecek misin? Piç. Şimdi. Siker tövbe estağfurullah. Oğlum. Ha? Bak bu oyunu bitirmeyen ne olsun. Bu oyunu bitirmeyen ne olsun. Ama bitireceğim lan ben bu oyunu. Kaç dakika olursa olsun. Geldi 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 geldi.
Kemiksiz kakadır ya. Ne diyorsun amına koyayım?
Ananı ananı lan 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 lan. Zir good.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Hızlı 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 hızlı. Koş koş arkamda. Lan arkamda koşsana. Koş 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 koş. Şurayı aç hemen, aç aç aç. Ha, çek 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 çek. Lan lan lan. Lan lan.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Az daha dayıyordu bize. <laughs> Az daha dayıyordu bize. Ama bak bendeki saçmalık şu. Bak videoyu gönderiyor, videoları edit yapamıyorum. Hani yapacak bir edit hiçbir şey bulamıyorum. Hani saçma bile olsa yapamıyorum. Bulamıyorum yani. Yapamıyorum yani. Bu ne? Oil crank. Bu örümceğin yerine değil mi şu aşağıdaki? Slender'ın annesi kafasını takmış örümcek yerinde değil mi? Konuşamıyorum ki. Konuşamıyorum ki. Konuş artık aman. Neyse. Şimdi bak. Halledeceğim ben burayı. Hallederim. Ben bunu yapacağım. Oğlum bitirmeyen ne olsun. Şunu at. Nereden kaçmamı istersiniz? Kapı mı olsa acaba? Kapı kaçış mı? Örümcek kaçış mı? Araba kaçış mı? Ya ben bunu bulduğum eşyalara göre gideceğim. İlk bulduğum eşya ona şey olsun. O yukarıdakini saymıyorum bu arada. Onun hangisinin olduğunu bilmediğim için. Spark plug buldum. Onu da şey saymıyorum.
Hiçbir şey saymıyorum ben, hiç bitirmeyeyim öyle. Gezeyim ben bu evde. Benim evim zaten. Neyse şey oğlum. Bu arada ben bir arkadaş haberiniz olsun. Yeni bir kamera alacağım. Artık beni bu şekilde görmeyeceksiniz. Hani bak bu şu telefon kamerasından değil de başka bir kameradan görecek. Ananı
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ay amına koyayım. Ha, üf, korktum, çok korktum, dur. Ha. <laughs> Ne ananı, ne ananı. Çocuk alsana ama. <laughs> Neyse. Bu telefon kamerasından değil de hani daha küçük bir kameradan göreceksiniz böyle hani YouTube'dan kullandığı şöyle küçük bir kamera var ya, hani biliyorsunuz. Heh, işte onları. Çünkü her cihazın kamerası yaparsam çok kötü. Her cihazın kamerası iyi olmuyor. Mesela ben kardeşimin tabletinden oynadım. Ekran beni sapsarı gösteriyor. Dedim senin Allah belanı versin. Yavşak. Neyse devam. Video çekmeyi özlemişim. Vallahi hep yayın yayın olmuyor. Bu arada arkadaşlar istediğim zaman yayın açarım. Tamam mı? İstediğim zaman açarım. İstediğim zaman açarım ama sana söyle, tamam mı? Aferin. Ay yanın. Oğlum korktum ha. Sikerim. Şimdi bak şey atacağım. Oğlum şey. Ay ananı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Avradı niye atarım? Şey diyecektim ya. Oo. Şimdi bak Jeff the Killer'a güncelleme gelmiş. Oynamamı ister misin? Ha bak bunu buldum. Arabadan kaçış yapıyoruz. Jeff the Killer'a güncelleme gelmiş. Oynamamı ister misiniz? Oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Jeff. Oğlum nasıl gördün ya? Nasıl gördün ya? Jeff the Killer oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Ama kasma ha. İnternet de açık değil. Şimdi bak. Kapat hemen. Ay geldi geldi geldi. Aha, tamam. Ha, siktir git birader artık. Git artık. Kasma sen de. Kaç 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 kaç. Ananı. Ay ananı. Ananı. Oğlum bak. Ya bir şey demem gerekiyor benim. Böyle olmuyor. Ananı ananı ananı. Annesini ne soramıyor. Sen kulaklık kasma, sen ananı avradını kasma ha. Bak şimdi şöyle yapacağım. Şöyle. Oldu mu? Sikerim olmadı. Şöyle. <laughs> Şimdi şey yapacağım bak. Bence şey yapacağım da oğlum. Bence şu kulaklığa bağlı olduğu için kasıyor olabilir. Öyle değil mi? Bence de öyle. Lan ekran niye titredi lan?
Şimdi aha, akü de buldum, çok güzel. Araba bataryası. Bak, araba için her şey çıkıyor. Bu gidiş arabadan bitireceğiz gibi. Kasma kasma. Ne kasıyorsun? Ne siktir. Oğlum niye bu kasıyor böyle? Birisi açıklasın. Bu ne? Aç kasma. Yeni bir kameradan bak, yeni bir kameradan video çekeyim ki. Ya ben telefon titrediğimde ya da telefon donduğunda kamera donmasın. Sıkıldım oğlum. Sıkıldım. Saçma değil mi böyle? Çok saçma değil mi? Evet, sen de doğru söylüyorsun. Neyse. Lan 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 lan. Lan çekilsene, çekil çekil.
Bu saatte olmaz orospu çocuğu!
Lan çekil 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 ya, çekil ya. Çekil ya. Benim canım isterse sen çıkarsın. Onu bana soracaksın. <laughs> Şaka yaptım. Ha, oh be, bunlar şey olmuş çok şükür. Ananı avradını sikeyim sen, ananı avradını yatırayım sen, ananı yatırayım, babanı yatırayım, enişteni yatırayım. Eniştesini alaka neyse. Herkes her hepsini yatırayım. Orası bu çocuğu. Tepki de veremiyorum ki, kendi odamda değilim. Ne kadar güzel söyleyeceğim, bağıracağım, çağıracağım. Her tarafın kapısını kapattım ki bağırayım istediğim gibi. Kaç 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 kaç. Tamam. Bak gene şeyden çıkmış bu arada. Kasma. Kasma sen, kasma kasma. Kasma artık. Kas kas kas. Nereye böyle? Nereye gidiyorsun sen ama? Sen tır geçiyorsun ben. Tövbe estağfurullah. Spark. Çok güzel lan, arabaların eşyaları fulluyor bu arada. Buradan ne çıkmıştı? Siktir, bir bok çıkmamıştı değil mi? Aynen öyle. Ne oluyor oğlum? Dünyayı başıma mı yakacaksınız? Ha siktir. Ben bunu biliyorum böyle olacağını. <gasps> Havadan düştüm, biliyordum. Bug'a girdi. Sesinden belliydi. Sesinden belliydi. Bu son gündü de. Anasını siktim yavşağı. Anasını siktim yavşağı. Bu ne, bu ne? Bu ne? Dişlerini yamulttum. Vurma senin ananı avradını şimdi ha. Akü de bize böyle bay bay dedi gitti. Yani ne bu, ne bu şimdi? Allah'ım sen sabır ver ya. Bana ne, ben bunu bitirmeden bırakmayacağım. Gerekirse videoyu keserim komple. Gene bitireceğim. Lan şeyi kapatmadım. O ayarı kapatmadım. Çık çık. Arkadaşlar, ayarları kapattım. Ayar. Bir tane ayar vardı.
Siz de görmüşsünüz la en başta Limping on off yazan. O ayar. O var ya. Heh. Onu kapattım ya dedim belki ondan kasıyordur da. Baksana hala kasıyor, hiçbir şey yaramıyor. O acaba neydi? Limping. İlk kez diyorum ama ne demek acaba? Ben tam İngiliz değilim ki, ne anlayayım ben şimdi. Bu ne? Niye titreye titreye şey yapıyor? Siktir. Manyak mısın amına koyayım? Kaç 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 kaç. Şeyden çıkacak. Tamam. Sen anahtarı bana bırak. Bak bak buradan çıkmış, görüyor musun? Ben biliyorum abi. Şimdi bak şey atacağım. Şunu şuraya çek. Heh. Eğil. Kalk. Bak mesela kamera alınca bu parmak böyle gelmeyecek, gözükmeyecek. Ben onu istiyorum. Bir de kendi oyunumu doğru düzgün görebileyim. Mesela PUBG olsun, başka bir oyun olsun oynarken oyunu görebileyim. Mesela PUBG oynamaya çalıştım böyle kamerayla. İş, ne kadar kötüydü. Bok gibi oynadım. Onu kamera yüzünden adam vuramadım anasını satayım. O kadar saçmaydı ya. Neyse. Şimdi. <clears throat> Onlar çok sıkıntı ha. Aha. Nah yakalar, şaka yapmıyor, yakalar tabii ki de. Şimdi şöyle. Oğlum. Lan lan ben ne öyle bir şey yaptım ama. Ama harbi geri zekalıyım ya. Şimdi buraya doğru gelecek. Kaçayım ben. Şşş. Ananı. O ne ara oraya girdi? Kaç. Üstüne yürüme, üstüne yürüme. Kasma. Kasma. Ay ay ay. Heh. Oh. Kalkma sana. Ekranı biraz yavaş döndüreceğim arkadaşlar. Hızlı döndürünce donuyormuş gibi abi. Baksana baba nasıl titriye titriye kaldı. Ekran kaydırıyor. Ama sen de düşürtme bir daha düşme sen ananı. Kapat ya ananı avradını seni. Ben bu kaçış yapacağım onu. Ben salmayacağım. Şurada bir şey yok. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. O Mario bak sıkıntı. Ben yapamayacaksam eşya aramam gerekiyor. Şunu al. Remote kumanda kontrol. Al. İyi.
Elini gördüm, elini gördüm ya. Ben bunu bugün bitireceğim oğlum. Normalden bitireyim oğlum bari. Normalden bitireyim, bu ne? Ne saçmalık. Salsın normalden bitireyim. Allah'ım sen sabır ver. Oğlum iş yüzünden bak, işim var, iş yüzünden gözlerim, iş yüzünden video çekemiyorum. Yayın yapamıyorum doğru düzgün. Yayınlar çok geç geliyor. Videolar gelmiyor. Benim video atmam gereken yayın açıyorum. Ben ne ara yayıncı oldum? Yayıncı oldum bile bilmiyorum. Ben ne almışım en son elime? Uzak kumanda kontrolü almıştım. Şöyle. Tam şuraya atla. Ay siktir git ya. Kaldırmak için basılı tutuyormuş şuraya da. Yok ya, al al. Odaya değil, oraya. Eyvallah baba. Sağ olasın. Şimdi o direkt buraya doğru koşacak. Koş. Koş baba koş. Koş aslan koş. O ne? Aha şey geldi. Gel bakayım baba. Neredesin? Pıs diye ağzına sıkacağım.
Ne haber?
Sikeyim. Baba. Ha tamam, kaç kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi şuraya bakalım mı? Yok. Şuraya hiçbir şey yok. Silah parçası var. Benim kitap bulayım şimdilik. Ama her tarafta gıcır diyor. Limping ne demek bu arada arkadaşlar? Bileniniz varsa yorumlara yazabilir mi? Çok iyi olur. Cansınız. Ses ver bari, ses ver. Ses ver bari ya. 2. Tamam. Çok güzel bir info. Oha. İşte bak, bu telefondan nefret ediyorum ben. Bu yaptığı götlükten nefret ediyorum. Oğlum bak bir şey yapamıyorum. He, düzeldi. Kasmaya devam edersen için hiç olmayacak birader. Aha! At. Şimdi hemen koşar adımla aşağıya doğru. Ananı sikeyim. Ya siktir git ya. Tam arkamda.
Kalk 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 artık. Ne sanki ayağı yerinden çıkmış ya. Biz atlasak direkt kalkarız. Şşş. Komple sakat kalacağız ya, yemin ediyorum adamın normal yürümesi şeydir ha, mucize. Eyvallah adamsın. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Bir bok var mı? Ben buraya bir eşya atmıştım, böyle atıyor ya eşya. Eşya nerede? He. Oğlum kasma kasma. Arkadaşlar bak, şu sorunu bilen var mı? Bak ekran komple kararıyor. Kararıyor, performansı düşüyor bana. Şu sorunu anlatabilecek var mı? Nasıl yaparım veya nasıl yapmam gibisinden. Her oyun oynarken böyle oluyor. Böyle olduğu için telefon çok kasıyor, performansı bayağı düşüyor. Aha bak buraya atmışım. Bana bunu bilebilecek var mı? Söyleyebilecek ne ama? Söyleyebilecek var mı? Silah parçası bul. Bak silah parçası. Bana ben silah parçasını ne yapacağım ya? Geri zekalı. Kasma. Oğlum burada niye bu kadar çok ses var? Aha beni görürsen gelebilecek. Oh bak müziksiz hayat. Oğlum Granny gel şimdi duvarın arkasından vurmasın bana. Gelemez ki, o kadar da değil. Baba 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 koş koş. Baba koş baba koş. Baba şimdi. Hay he tamam oh. Çok bakma Recep İvedik'in annesi, vururum bak beynini. Siktir git lan, hala beni görürsen duvarın arkasından vurabilecek. Oğlum beni bitirmem lazım. Ben boş boş durmamam gerekiyor. Şşş. Gitti. Gitti gitti. Hızlı bir şekilde bak, hızlı hızlı bir şekilde. İnşallah burada güzel bir şey vardır. Ana. Oğlum delireceğim ya. Of. Canavar üstümüze geliyor. Bizim telefon o şey yok. Dünyadan haberi yok. Lan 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 lan. YouTuber'lar gelince 5-10 dakikada gel bitir bunu oyunu. Bana gelince kas kas don don. Aa hiçbir şey yapma. Aferin sana. Donma ananı avradını sen şimdi donma. Yeter artık. Kafasını siktiğimin telefonu donma. Ne koyayım Salih ya? Ne don don bu ne böyle? İkiymiş. Götüne sok iki. Sana gıcırdayıp durma sen ananı avradını şimdi ha. Bak gene geldi.
Allah'ım sen sabır ver. Allah'ım sen sabır ver. Bok yakalarız. Salağa bak. Konuşma şekilde gidiyor. Kalk kalk kalksana, kalk kalk. Tam arkamda. Aha. Kuş yemi. Çok güzel. Çok güzel. Orospu çocuğu buraya gelme zamanı mı buldun? Kendisini kapattı yapşak. O mal mı bu? Bir tane engeli var, o da bize denk geliyor. Salak amına, tövbe estağfurullah. <clears throat> Tövbe estağfurullah. Ama ben şu hatırladığım şurada bir şey yok muydu be arkadaşlar? Şurada bir tane bir şey olması gerekiyordu hani şurada kapı için. O yok muydu böyle bir şey? Benim hatırladığım vardı. Kaldırdılar mı yok oyundan, yoksa öyle bir şey yok muydu? Hani ben var diye hatırlıyorum ya. Kasma artık. Ben var diye hatırlıyorum ya. Ama kesin inşallah iyi olur ya, yemin ediyorum. Şöyle. Direkt yukarı doğru koşayım ben. Koş direkt yukarı doğru koş. Bu kasmayla nasıl koşacaksın acaba? Konuşamıyorum da. Allah'ım sen sabır ver, Allah'ım sen sabır ver. Vallahi sen sabır ver Allah'ım. Of. Bak iki tane adamım var burada. Seni götüne sokarım Granny bak. Granny şımarma. Seni götüne sokarım ha. Siktir git. Şerefsiz hadi telefon kasıyor bir de sen üstüme geliyorsun. Delireceğim. Delireceğim. Bu oyun bitsin direkt şey yapacağım. Grafikleri düşüreceğim. Gel buraya. Buradan çıkacak değil mi yapacağım? Yok aşağıda, tamam. Şöyle hızlı bir şekilde ama parmağım sen de çıkma artık şu kameraya ya. Ya nasıl yapacağım ben bunu acaba? Burası değil. Şurası. Allah belanı versin. Ne verdin? Götüne sok. Neyse. Şimdilik iyi ya. Ha bu. Harbi lan ben onu... Oy avradını sikeyim.
Vay avradını sikeyim seni. Neyse neyse. Evet arkadaşlar, bakın şimdi. Bak medium. Hani sen neden medium yapıyorsun? Sen geri zekalı mısın? Salak mısın sen? Neyse, tekrardan başlayalım. Bu sefer kasarsan senin ananı avradını sikeyim çocuk. Almaya çalışacağım çok dikkatli. Çünkü. Oğlum çünkü ne? Şöyle düzelt. Oğlum şey nerede? Böyle. Gözüm. Şimdi bak. Böyle iyi. Böyle iyi gibi. Şöyle hızlı bir şekilde. Bir bok iyi. Şöyle kas. Şöyle. Oh bak, sanki kasmıyor gibi derken ağzımı yüzümü kırayım. Ağzımı yüzümü kırayım ben lan. Hangi ağzımı açıyorum ben? Niye? <gasps> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Lan ben niye eğiliyorum? Lan koşsana. Ananı. Tam dibinde. Dibinde dibinde dibinde. Baba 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 baba. Oh, oh, tamam, iyi fake attım bu arada, çok güzel fake attım. Şunu bilen var mı? Varsa bana söyleyebilir mi? Bakın. Nasıl diyeyim size? Tekrardan söylüyorum. Tam oyun oynarken birden ekran komple kararıyor. Ekran komple kararıyor. Ve telefonun donmasını sağlıyor. Ben bunu nasıl düzeltirim? Bunu bilen var mı? Varsa yorumlara yazın. Ha, vallahi yapamıyorum şu bu şey varken. Telefon kaç kere sıfırlıyoruz, gene bokum olmuyor. Yani çok gereksiz iş çıkartıyor bana. Oo. Gerizekalı. Kendi kendine düş. Önünde. Ay yavşak. Ondan saklanıyorsun. Şimdi ben hızlı bir şekilde oraya giden kadar ben buradan çıkarım zaten. Tekrardan düşürdüm, tekrardan buraya çağırdım. Ay Allah'ım sen sabır ver. Siktir git. Salak. Oyun oynamayı bilmeyen ne oynamıyor? Bak niye hareket etmiyor bu karakter?
Saatte olmaz orospu çocuğu!
Ne oldu şimdi? Oğlum ne oldu? Lan? Oğlum? Oğlum? Alo. Neyse arkadaşlar. Video bu kadar, gördüğünüz gibi. Oyun dondu. Oyun şu an komple dondu şu an. Şu an komple dondu. Hani ben ne yapabilirim? Bana söyler misin şu an? Komple dondu. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşça kalın.